Hiç rüyanızda gökyüzünde süzüldüğünüzü gördünüz mü? Ya da yer çekimine meydan okurcasına uçtuğunuzu? Peki bu rüya ne anlatmak istiyor olabilir? Jung'a göre rüyalar bilinç dışımızın bize gönderdiği sembollerle doludur. Bugün rüyada uçmanın Jungiyen psikoloji açısından ne anlama geldiğine yakından bakacağız. Carl Gustav Jung'a göre rüyalar, kişisel bilinç dışının ve kolektif bilinç dışının bir yansımasıdır. Uçmak, Jung'un yorumladığı şekliyle bireyin özgürleşme arzusu, ruhsal yükselişi ve sınırların aşılması anlamına gelebilir. Rüyada uçan kişi genellikle bilinçli yaşamında bastırdığı özgürlük ihtiyacını, potansiyelini ya da yaratıcılığını deneyimliyor olabilir. Uçmak, bireyin kahraman yolculuğunda bir yükseliş simgesi olabilir. Jung'un kahraman arketipi, içsel gücümüzü keşfetmemizle ilgilidir. Rüyada uçmak, bu arketiple özdeşleşen kişinin sınırlarını aşma çabasını, ruhsal gelişim yolculuğundaki bir adımı temsil eder. Ancak Jung, her olumlu sembolün bir karşıtı da olabileceğini söyler. Eğer uçarken kontrol kaybı yaşıyorsanız, bu durum bilinç dışınızda bastırdığınız korkuların, gölge yönlerinizin bir yansıması olabilir. Belki de yüksekte olmak, egonun şişkinliğini simgeliyor olabilir. Her rüya kişiye özeldir. Uçmak, birisi için özgürlükken başka biri için kaçış anlamına gelebilir. Jung'un dediği gibi sembolleri anlamak için kendi iç dünyamıza kulak vermemiz gerekir. Rüyada uçmak, ruhun derin bir mesajı olabilir. Bu mesajı anlamak için Jung'un ışığında kendi bilinç dışımıza inmeye hazır mıyız? Siz rüyanızda hiç uçtunuz mu? Yorumlara yazın, birlikte inceleyelim.